Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam yaz mevsimine layık karamelli tatlı tarifimi paylaşacağım. Malzemelerimi sırasıyla anlatıyorum. 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 3 tepeleme yemek kaşığı un, 3 tepeleme yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı tereyağı, isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Sonraki aşamasında 1 paket vanilya, 1 paket krem şanti. Bunları tatlımızın muhallebisinde kullanacağız. Karameli için ise 2 su bardağı toz şeker, 2 paket krema, 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 paket kedi dili bisküvisi, biraz da süt. Bunları ıslatabilmek için. Şimdi yapmaya başlayalım. Tavamıza 2 su bardağı toz şekerimizi döküyoruz. Hiç kaşık vurmadan kısık ateşte yavaş yavaş erimesini bekliyoruz. Karamelimiz gördüğünüz gibi şekerleri tamamıyla eridi. Hiçbir şekilde kaşık sürmedim. Şimdi yavaş yavaş karıştırıp tereyağımı ekleyeceğim. Ve peşinden yavaş yavaş kremalarımı ekliyorum. Kısık ateşte yapıyoruz. Hiç pürüz kalmayacak şekilde karıştırıyoruz. Evet. Azıcık daha pürüzümüz var. Onu da giderdik mi altını kapatacağız. Tamamdır. Hiç pürüz yok gördüğünüz gibi. Tamam. Soğumaya alacağız.
Evet arkadaşlar, karamelimiz biraz soğudu. Onu değişik bir kaba alıyorum. Çırpacağım şimdi mikserimle. Evet, başka bir kaba aktardığım karamelimi şimdi çırpıyorum. Bu kıvamı alana kadar çırptım. Yaklaşık 4-5 dakika kadar falan. Görüyorsunuz. Şimdi tatlımızın, muhallebimizin üstüne bundan dökeceğim. Evet, muhallebisi için de önce 1 litre sütümüzü tenceremize döküyoruz. Peşinden 1 su bardağı şekerimiz, 3 dolu yemek kaşığı nişastamız, 3 dolu yemek kaşığı unumuz. Ocakta bunu muhallebi kıvamına gelene kadar pişireceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, muhallebimiz gördüğünüz gibi göz göz kaynıyor. Güzel kıvamını da aldı. Şimdi kapatıp bir kenarda soğumaya alacağım. Evet arkadaşlar, hafif ılınan muhallebimize 1 yemek kaşığı tereyağımızı ekliyorum. İsterseniz margarin de koyabilirsiniz. Bir pakette vanilyamızı ekliyorum. Şimdi onları çırpacağım. Üzerine streç filmle örtüp kabuk bağlamaması için buzdolabında soğumaya bırakacağım. İyice buz gibi olana kadar dolaba kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, buzdolabından aldım. Hemen hemen bir 20 dakika, 25 dakika beklettim. Şimdi krem şantiyi ekleyip yeniden çırpacağım.
Krem şantiyi sevmeyenler olabilir. Eğer krem şantiyi sevmiyorsanız içine krem şanti yerine 2 kaşık labne peyniri koyabilirsiniz. Öyle çırpabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sıra kedi dili bisküvilerimizi sütle şöyle bir çevirip tatlı kasemize yerleştiriyoruz. Evet, ısladığımız kedi dili bisküvilerimizin üzerine tatlımızın yarısını döküp düzleyeceğiz. İkinci katı bisküvilerimi dizdim. Şimdi yine aynı şekilde muhallebimi üzerine döküyorum. Şimdi karamel yine tekrardan. Ben 3 katlı yaptım. Dilerseniz 2 katlı da yapabilirsiniz. Kalan bisküvilerimi ve muhallebimi tamamıyla boşalttım. Bunu arkadaşlar buzdolabında en az 4 saat bekletmeniz lazım. O da en azı. Hatta bir gece önceden yaparsanız çok çok daha güzel olur. Soğuduktan sonra üzerine fındık ya da ceviz, sizin arzunuza kalmış, süsleyebilirsiniz. En son halini de yine dolaptan çıkarınca göstereceğim size.